Şimdi bugün Ali Yerlikaya göreve geldiği günden beri Türkiye'de uyuşturucu, yeraltı dünyası, organize suç örgütleri, uluslararası şeylere söyle, Interpol'le aranan uluslararası şeyin, mafyanın başlarına yaptığı operasyonlarla biliyoruz. Yaklaşık bugün yine bir açıklama yaptı. 7 ilde eş zamanlı düzenlenen Kafes 35 operasyonu dedi ismine. Kırmızı bülten ve acil yakalama mesajı ile arama kaydı bulunan yabancı uyruklu DAEŞ terör örgütü üyesi şüpheli yakalandı. İstanbul'da kırmızı bülten ve acil yakalama mesajıyla aranan şüpheli Kocaeli'nde, Yalova'da, Kayseri'de, Bursa'da, Düzce'de, Yozgat'ta. Yapılan aramalarda ruhsatsız tabancalar, çok miktarda döviz ve dijital materyale el konuldu. Ya Allah aşkına bu kadar insan kimin döneminde geldi? Ya nasıl geldi? Neden bugüne kadar operasyon yapılmadı diye de sorulmuyor. Yine işte geçenlerde Fas'ta yine 1.4 ton civarında şey yakalandı, kokain yakalandı. Ama kimse sormuyor kime geliyordu kardeşim bu diye soran da yok.
Ya böyle zaman zaman, tamam, zaman zaman bir Truman Show gibi bir şovu izlettiklerini düşünüyorum bize. Şimdi Ali Yerlikaya gerçekten başarılı. Şu açıdan başarılı. Süleyman Soylu dönemini, tamam mı? Tamamen ortadan kaldırıyor. Yani nasıl yapıyor bunu? Önümüzdeki günlerde biraz böyle şeyler üzerinden de, isimler üzerinden de söyleyeceğiz. Böyle çok önemli ama Türkiye'ye yuvalanmış dolandırıcıları filan, vatandaşlık verilenlerin hepsi vatandaşlıkları filan alınıyor. Ancak bunların tümü iktidar içerisindeki bir parça kavgaları da gösteriyor. Yani buradan bir temiz toplum hikayesi çıkar mı? Bundan çok emin değilim. Şimdi bugün bu kadar operasyon yapılıyor da Sayın Ali Yerlikaya'ya da şunu sormam gerekiyor. Bak tekrar söylüyorum, başarılı bulmuyor değilim. Ama Ali Yerlikaya'nın ben Antep Valiliği dönemini de biliyorum. Çok basit bir şey anlatayım izleyicilere. Düğün saldırısı diye bir saldırı olmuştu biliyorsunuz. 2016 yılında 57 yurttaşımız IŞİD tarafından katledilmişti. Bir Kürt düğününe saldırıydı. Tamam. Hemen 2 gün sonra bu saldırıda orada ölenler toprağa verilecekken ölenlerin yakınlarına saldırılmıştı. Ve saldırıyı yapanların sırtlarında Antep Büyükşehir Belediyesi'ne ait işlikler vardı. O dönemde de Antep'in valisi Ali Yerlikaya'ydı. Nasıl olacak şimdi bunlar?
Nasıl olacak? Yani balık hafızalı toplum olabilir, balık hafızalı siyaset olabilir. Ama bir yandan da biz bu gerçeklikleri, Türkiye'nin yakın tarihini çok net takip ettik. Alanda takip ettik. Şimdi ne diyeceğiz biz? Bir yanda 1600 operasyon, bir yanda geçmiş dönemde Antep'te olan durumlar var. Nasıl yapacağız? Ya da neyin içindeyiz? Bunu nasıl değerlendireceğiz?
Ters bir soru sorabilir miyim Erk? O da şu, ben bu tür operasyonlar yapıldığında sahada kimlerin bırakıldığını ve operasyon yapılan isimlerin sahadaki isimlerin önünü açmak için mi yapıldı diye merak ediyorum.
Ya Türkiye'de tabii öyle şeyler hep oldu. Yani bunu El-Kaide lider değişikliklerinden bile.
Ya sadece şey açısından söylemiyorum. Son özellikle organize suç örgütleri açısından söylüyorum tabii.
Yani, ya tabii yani ya şöyle bir şey değil.
Diğerleri açısından da ayrı.
Yani bu külliyen böyle hani terör örgütleriyle, IŞİD'le filan böyle işbirliği
Yok öyle demiyorum.
bunlar böyle ifadeler değil. Ama şunu görüyoruz açıkçası ya. Kimse birbirini kandırmasın. Yani benim burada baz aldığım biraz yıllardır üzerinde konuştuğumuz, yani dosyayı böyle ilmek ilmek baktığımız Ankara katliamı dosyası var. Yani burada net olarak IŞİD'lere yol verildiği görülüyor. Görülüyor bakın. Bundan öncesinde yani şu söylenir. Hem medyada söylenir, hem toplumsal olaylarda, hem siyasette söylenir. Bir olayın sonucu kime yarıyor ona bakılır. 2015 IŞİD katliamları. Daha öncesinde Erdoğan'ın verin 400'ü bu işler olaysız hallolsun açıklamaları. Sonradan büyük bir toplumsal terör her yönden, kimin sahnede olduğu belli olmayan, IŞİD'inden DHKPC'sine, ülkücüsünden işte siyasal İslamcısına, PKK'sına kadar.
PKK'sına.
Ondan sonra da Türkiye'yi adım adım rejim değişikliğine götüren bir dönem. Şimdi o yüzden temkinli yaklaşmak gerekiyor bu meselelere. Yani bu yüzden bunları inceleyip sık dökmek gerekiyor. Bir şey oluyor ya. Bir şey oluyor yani.
Bir de şeyden dolayı tabii bu işin politik yanıtı ama şeyden organize suç örgütleri açısından da bakıyorum. İşte filanca mafya grubuna sağdan yakınca bir operasyonla gözaltına alınca, tutuklayınca, içeri atınca orada kimin önü açılıyor diye de merak ediyorum, biliyor musun? Geçmişte yapıldığı için bu dönemde de mesela.
Ya sadece öne açılmak da değil. O kadar AKP iktidarıyla o kadar tuhaf şeyler öğrendik ki biz. Yani bir grup darbe yapıyor. Tamam mı? Ondan sonra
Önü açılmak değil dedin, gittin şu anda yeni geldin, evet.
yani sadece ön açılmak olarak da değerlendirmeyelim. Bir grup darbe yapıyor. 2016 yılı. Tamam mı? Sonrasında ya toplumun üzerinden, toplumun her kesiminin üzerinden silindir gibi geçiliyor. Bu da yetmiyor. Sermaye de el değiştiriyor FETÖ borsası operasyonlarıyla. Şimdi burada böyle pratikler varken, böyle somut veriler varken, böyle sıkıntılar varken Türkiye'de alanda herhangi bir durum ortaya çıktığında, bir IŞİD hareketlenmesi olduğunda elbette AKP'nin toplumun başına açtığı belalardan ve sıkıntılardan yola çıkarak değerlendirmeler yapıyoruz. O nedenle söylüyorum, bir şey oluyor ifadesini o nedenle kullanıyor.